Merhaba, Umayame kanalına hoş geldiniz. Bu videoda birbirinden ilginç, birbirinden tuhaf anime ürünlerini inceleyeceğim. Ve bir çekilişten bahsetmiştim Instagram'dan, belki hatırlayanlar vardır. Bu çekilişin detaylarından bahsetmek istiyorum videonun sonunda da. Şimdi ilginç anime ürünlerine bakalım. Pinterest'te o kadar çok ilginç ürünler var ki ben bazılarını seçtim, bazılarını alamadım tabii ki, çok fazlaydı çünkü. Bu ürünlere baktım, ay keşke bende de olsa dediğim yahut da o kadar da değil ya dediğim ürünler var. Bu ürünleri incelemek istiyorum. Bence eğlenceli bir video olacak. Şimdi gelin bakalım. Ben Pinterest'te bunları bir tane şey yapmıştım. Pano hazırlamıştım. O panoya bakacağız. Pinterest'te böyle ilginç bulduğum ürünleri koyduğum bir tane pano hazırladım. Onlara bakacağız şimdi. Bakın burada bir tane manga dolabı yapmışlar. Böyle Nezuko'nun içine girdiği sandık var, ona benzer. İşte burada hatta ne koymuş? Shingeki, pardon. Bu animenin adı neydi ya? <laughs> İblis Keser. <laughs> İblis Keser'in şeylerini koymuşlar, mangalarını koymuşlar. Adı neydi? Vallahi unuttum. Vallahi, vallahi yani o kadar. Bence güzel ya. Ben bunu kullanırım yani. Eğer evimdeki dekora uygunsa ben bunu kullanırım. Niye kullanmayayım? Şurada bir tane var. Yine Nezuko'dan gideceğiz ama Nezuko'nun içine girdiği sandığı böyle telefon kabı yapmışlar. Bence çok güzel olmuş. Tabii ben kapaklı telefon kapları kullanmayı sevmiyorum ama bence hoş yani. Neden olmasın dedim. Başka bir de şu mesela, o çok ilginç. Bir tane kılıç, bir tane kulaklık var. Görüyorsunuz zaten siz de. Kulaklığın şuradan <laughs> şuradan çıkmış bir katana gibi yapmışlar. Ben bunu kullanmam. Çok da saçma geldi. Ama ilginç bulduğum için dedim ki bunu göstereyim. Başka mesela şu çok tatlı. Ay yanlış girdik. Bu yemek şeysi, ne takımı. Japonlarda bento çok kültür olduğu için bento kapları falan. Şu çok tatlı geldi bana. Yani kullanacağımdan değil de böyle Ay Savaşçısı'nın böyle onların kullandığı sembollerle böyle makyaj malzemeleri yapmış. İşte rujdur, eyeliner'dır, göz kalemidir vesaire. Ben çok beğendim. Yani çok tatlı. Mesela bir kız çocuğuna alınabilir hediye olarak. Kız çocuğuna dediğim yani ergenlik çağındaki. Gerçi ergenlik çağındakiler artık Ay Savaşçısı izler mi bilmiyorum. <laughs> İzlemezler herhalde. En saçma bulduklarımdan bir tanesi bile ne gerek var abi? Gerçekten ne gerek var? Bakar mısınız? <laughs> Çayın içine ya da kahvenin içine böyle bunlar sanki hamamdaymış gibi. Hamam demiyorum, ne diyelim ona, ne diyorlardı Japonca? Unuttum, neyse. Saunadaymış gibi ya da sauna değil de işte sıcak kaplıcadaymış gibi böyle koymuşlar. Güya terliyorlar. Levi'ye bakar mısın? <laughs> Rivai, Rivai falan neyse. Rivai'yi bu arada eskiden çok severdim ama şu an o kadar da değil yani. Burada bunu çok beğendim. Yani bunu kendim için almam ama çoluğum çocuğum olursa bir gün çoluğum çocuğum için alırım yani. Çok tatlı böyle Totoro'nun üzerine yatmak. Hani Totoro'nun üzerine yatıyordu ya şeyde de, animede de, onun gibi düşünün. Çocuğunuz böyle Totoro'nun üzerine yatacak ya da siz de olabilirsiniz, fark etmez. Ben sevdim ama hani fazla eşyayı da sevmediğim için almam herhalde ama çok tatlı. Güzel. Başka bakalım.
Şu <laughs> çok saçma. Böyle Hazreti İsa var. Hazreti İsa herhalde, biliyorum, da havarilerden Yakup da olabilir. Yakup havari değil gerçi. Hazreti Yakup kucağına da Nezuko'yu koymuşlar. O kadar saçma ki bilmiyorum bunu nerede ürettiler ama çok saçma. Gerçi şurada Japonca yok. Herhalde Japonya'da üretmişlerdir. <laughs> Çok, çok saçma geldi bana. Bakalım başka başka başka. Bunlara baktık. Şu çok tuhaf. Migi'yi biliyorsunuzdur. Kiseiju animesinden Migi'yi biliyorsunuzdur. Migi'nin böyle kollarına telefon koymuşlar. <laughs> Çok ilginç olmuş. Bu peluş bir bebek ama telefon tutacağı için de koymuşlar. Ben yine de Migi'yi evime oyuncak olarak almam. Böyle de bir şey söyleyebilirim. Migi'yi evime oyuncak olarak almam. Migi'den korkuyorum ben ya. Sonuçta uzaylı yani. Ne yapacağı belli olmayabilir. Başka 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 başka. Şu da çok saçma. Bu Ruhların Kaçışı animesindeki o şeyi biliyorsunuz. Bunu soya sosunun kabı olarak kullanıyorlar. Çok saçma değil mi? Ne gerek var? Bunu hani kumbara olarak falan bunu gördüm. Kumbara olarak falan görüyor. İşte şurasında bir ağız var, oraya falan alıyor. Bu çok mantıklı olabilir kumbara olarak ama buna gerek yok ya. Bu arada daha yeni yükledim. 5 kişi görmüş. Etiket falan koymadan. Güzel. Başka başka başka. Şu da çok tatlı. Ama ben kedime böyle şeyler giydirmem. Yani kedilerin bir şeyler giymesine gerek olduğunu düşünmüyorum. Kedinin içine bunu giydirmişler. Bu da hani komşum Totoro'da vardı sanırım. Bu komşum Totoro'daydı. İşte kediye böyle bir ev yapmışlar. Yani ne gerek var? Tam çok tatlı ama gerek yok. Ben gerek olmadan şeyleri almayı pek sevmem. Sevmem. Başka başka şurada güzel bir şeyler daha vardı. <laughs> Şu çok saçma arkadaşlar ya. Bakar mısın? Peçetelik yeri. Levi'nin buraya Levi'yi da neyse artık. Levi'nin burasında bir tane bez var. O bezin koyacaksın. Oradan çekeceksin böyle sürekli Levi'nin orada şey varmış gibi. Gerek yok. Tabii saçma. Ama güzel. Fikir güzel. Şu ne ama? Şu ne? Yani Erwin'in ağzına neden bir şey var? Çok saçma geldi bana. Neyse. Devam edelim. Koro Sensei'nin yüz ifadelerini görüyorsunuz. Burada bir sürü renk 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 renk. Hani kırmızı olunca yanlış mıydı işte, sarı olunca mı doğru? Böyle hani Marubatsu falan şeyleri vardı. Böyle yuvarlak işte şey, çarpı oluyordu yüzünde ya da yuvarlak oluyordu doğru. Onların böyle şeylerini yapmışlar. Yüz ifade işte utandığında falan. Bence çok güzel. Bence çok güzel kullanılabilir yani. Çok tatlı. Ben seviyorum Koro Sensei'yi. Ve bunları da kullanır mıyım? Kullanabilirim. Niye kullanmayayım? Şu çok hoş. Şunu çok beğendim. Böyle buzdolabı süsü gibi mi artık bu neyse, böyle kağıdı tutturmak için, bunun adı neydi? Bu bıçağın adı. Çok mantıklı, çok beğendim yani. Bunu büyük ihtimalle buzdolabı magneti gibi bir şey. Magnetse çok mantıklı ama tutar mı her zaman bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Ben bunu bulsam alırım yani. Çok hoş.
Şurada hoşuma giden bir şey daha var. Naruto'nun şeysi, cüzdanı çok tatlı değil mi ya? Ben bunu alırım yani. Çoluğuma çocuğuma ben kullanmam da. Çok hoşuma gitti. Çok güzel bir fikir yapmışlar. Bence çok güzel. Bu Narutogil'in yalnız giydiği ayakkabı var. Ben çok beğendim. Yani bence cosplay için güzel ama normal hayatta da bu giyilebilir bence. Güzel, hoş. Kakashi'nin falan ayağına bayağı yakışıyordu. Ben bunu çok beğendim. Yani bu hani böyle sinirlenince karakterlerin buralarında böyle bir şeyler çıkıyor ya. Biliyorsunuz zaten onu. O yani bence çok güzel, çok mantıklı bir fikir. Hani ben bulsam bunu toka olarak alırım. Niye almayayım? Arada bir takarım yani. Burada damgalar var. Hani böyle bir şeyler satanlar falan, böyle mum gibi tuhaf şeyler satan insanların böyle bir şeyleri damgalıyorlar ya sürekli. Neden onu yapıyorlar onu anlayamamıştım. İşte mesela sabun alıyorsun, üzerine damga var. <laughs> Yani ne gerek var? <laughs> İşte bu da onun gibi bir şey. Hoş ama yani böyle bir şeyler yapmayı düşünüyorsanız, anime bir şeyleri satmayı falan planlıyorsanız bunu kullanabilirsiniz bence. Böyle bir damga yaptırıp anime işte Shingeki no Kyojin'in damgalarından. Bence güzel olabilir. İyi fikir, kullanın bence. Death Note'un tırnakları var. Ben tırnak kullanmadım hayatımda hiç ama çok hoşuma gitti. Yani bunları şöyle takmak hoşuma giderdi herhalde. Böyle çok güzel bir kombinle. Bunu beğendim. Şuradaki tabak çok güzel değil mi? Saitama'nın tabağı. Yani ben bunu evime alırım ama ben bunu kullanamam ya. Gülerim ya <laughs> çünkü görünce. Çok tatlı. Ben çok sevdim. Çok hoşuma gitti. Yani bunu yemek istedim ya. Ama büyük ihtimalle onun etrafındaki şey yenecek bir şey değil. Yani şu şeyler büyük ihtimalle yenecek bir şey değil gibi gözüküyor. Yani çünkü çok ince ayrıntı. Büyük ihtimalle kağıta sarmış. Kağıda sarmışlar. İçindekiler de dürüm sushi, roll sushi dedikleri. Hiç yemedim. Bu arada size bir sürprizim olacak. Konya'ya gittiğimde, yakında Konya'ya gideceğim. Orada bir tane vlog çekeceğim. Hazırlıklı olun. Çok eğlenceli olacak. <laughs> Bu kadar övdükten sonra, büyük beklenti yarattıktan sonra bir şey çıkmazmış. Ama bunu dedim ya, artık yapmak zorundayım. Kaçarı yok. Başka mesela şu çok tatlı geldi bana. Naruto'nun saçları sanki patates kızartmasıymış gibi ya da kızartmalar sanki Naruto'nun saçıymış gibi yapmışlar. Bunu çok beğendim yani. Hani mutlaka Japonya'da bu vardır. Japonya'da bunu kullanıyorlardı ama tabii hiç siz patates kızartmasını bu şekilde gördünüz mü arkadaşlar? Böyle geldi mi size? Ben hiç öyle değil. Pörsük pörsük böyle. Reklamlar güzel ama gerçek hayatta hiç alakası. Aa, şu da çok güzel. Mesela ben bunları kullanırım. Her ne kadar Türkiye'de bunlardan olmasa da böyle Kimetsu no Yaiba'nın karakterlerinin giydiği bu terlikler, artık ne diyorsa takunyalar, adını bilmiyorum. Bunları mesela kullanılabilir. Çok tatlı geldi bana. Kullanılabilir yani. Bu Ponyo'nun için ramen yediği bir kap vardı ya, <laughs> onun Ponyolu hali. Bence çok güzel. Ben bunu evime alırım yani. Çok tatlı.
Bir de geri gidelim. Şu da çok güzel. Bu da Lucifer miydi? Evet, Lucifer. Lucifer'in şeyi, tavası. Sanki o pişiriyormuş gibi. Bence bu da güzel. Ben bunu alırım yani. Çok hoşuma gitti. Düşünsenize çocuksunuz ve Japonya'da yaşıyorsunuz. Sizi servis geliyor almaya ve böyle bir servis. Yani çok güzel değil mi? Böyle içine biniyorsunuz, başka bir yere gidiyorsunuz. Çok tatlı. Bence çok güzel ve Japonya'da bunlardan bayağı varmış. Öyle diyorlar. Yani bildiğin Pikachu'nun arabasına biniyorsun. <laughs> Çok tatlı. Bunu kendisi boyamış bu arada. Yani bir yerden satın almamış. Satılmıyordur büyük ihtimalle. Kendisi yapmış. Bu sütyeni Pinokyo'nun Pinokyo ne ya? Pinokyo ne arkadaşlar? Sabahtan beri Pinokyo diyorum. Pokemon'un o topları var ya, toplarının gibi boyamış. Çok saçma. Yani asla giymeyeceğim şeylerden bir tanesi ama fikir olarak güzel yani o toplara <laughs> benzetmiş olması falan. Bir de şu çok güzel ama mesela kim yağmurda yürürken tepesine bakar ki? Yani kimse bakmaz. Neden bunu böyle bir şey yaptınız? Gerek yok ama fikir çok güzel. Bunu sanat eseri olarak eve asarsın. Mesela hani kafelerde falan asıyorlar böyle yukarılara bir sürü bir sürü şey, şemsiye, bence bu güzel olur ha. Tabii onlar renkli renkli asıyorlardı. Bence bu fikir güzel. Ben fikri çok beğendim. Çok mantıklı. Çok güzel ve çok güzel gözüküyor. Ama kimse yani yolda yürürken aa bakayım bakayım demez ya. Yol önüne bakman gerekir zaten. Bir de bir şey, çok saçma bir şey daha göstereceğim şimdi. Şu. Tokyo Ghoul'u izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de şimdi öğrenin. Bir böyle belinden, kolundan, orasından, burasından bir şeyler çıkartıyorlar ghoul'lar. Ve Tsukiyama Shun'un da kolundan böyle bir şey çıkıyor. Buna benzer bir tane bir şey çıkıyor. Adı neydi unuttum şu an. <laughs> Ve ondan ayakkabı yapmışlar arkadaşlar. Ona benzer bir şekilde ayakkabı. Yani bunu giyecek bir insan var mıdır bilmiyorum. Çok saçma. Fikir güzel ama ürün saçma. Kullanışsız. Kullanışsız ürünleri pek sevmem. İşlevsiz olmasın. İşlevsiz olmamalı benim alacağım ürünler. Şu çok tatlı. Bunun şeyini satıyorlar. Hani Full Metal Alchemist Brotherhood Bro. Neyse, Full Metal Alchemist'te vardı ya ve Don't Forget yazıyordu şurasında, hani bugünü unutma. O çok güzeldi ve hani bazen onun gününü hatırlamıyorum. Unutma dedim, ben unuttum. Mesela o saati alabilirim yani. O saat satılıyorsa o saat güzel. Ay Savaşçısı'nın bir sürü şeyi var. O kadar çok şey var ve şunu çok iyi fark ettim. Eski animelerin ürünleri daha fazla. Mesela Totoro hakkında o kadar çok ürün var ki ben seçmeye çalıştım. İşte Ay Savaşçısı hakkında o kadar çok ürün var ki aralarından seçmeye çalıştım buraya kaydedeceklerimi. Şuna bayıldım. Yani bunu giymeyi çok isterim. Bir gün bunu giymeyi çok istiyorum. <laughs> Çok tatlı bir ayakkabı değil mi?
Yani bunun arkasında da işte kurdale var. Ay Savaşçısı'nın giydiği ayakkabı. Bu da şey bu arada. Daha bir sürü var bundan. Yani nasıl söylesem her rengini yapmışlar. Mesela Merkür Savaşçısı'nın giydiği var. İşte başka bulabilirsem göstereceğim de aksi gibi gözükmüyor. Mesela Mars'ın giydiği var. İşte Venüs'ün giydiği ayakkabılar birbirinden farklı renkler. Ve mesela bir tane yeşili var şurada. Bunların hepsinin ayakkabılarını yapmışlar. Ama ben çok beyazı beğendim. Bir de kırmızıyı yani giymek isterim bir gün. Hayaller, hayatlar. <laughs> Bitti zaten arkadaşlar. Bir de şurada mayolar yapmışlar. Ay Savaşçısı'nın mayolarından kıyafetleri de var bunların. Güzel olmuş. Ben sevdim yani, beğendim. Evet, video bu kadardı. Şimdi gelelim. Daha önce çekiliş yapacağımdan size bahsetmiştim. Yani çekiliş konusunda çok düşündüm, araştırdım, baktım. Çok fazla bir şeyler buldum. İşte onların ayrıntılarını Instagram'dan ve YouTube'dan paylaşacağım topluluk kısmında. Ama hediye olarak ne vereceğime karar verdim. Öncelikle onu söyleyeyim. Bir tane şu tişörtten, <laughs> şu tişörtten. Bu istediğiniz bir animenin tişörtü olabilir ama çok kaliteli bir marka var. Zitstor diye belki duymuşsunuz. Ben bunu bizim arkadaşla bunu ikimiz almıştık. O bana almıştı. Daha doğrusu onda siyahı vardı sanırım. Bende de beyazı vardı. İkimizin de beyazı olabilir, ben hatırlamıyorum. Ve yıllardır giyiyorum. Tabii ben bunu çok kıyamadığım için giymediğim zamanlar çok fazla. Ama yıllardır hiç eskimedi, çok kalın bir kumaşı var. İnşallah bozmadılarsa, ben umarım bozmamışlardır. Hala bu kalitedeyse bence oradan bir tişört hediye edeyim birinci kişiye. İkinci kişiye şu arkamda gördüğünüz manga duvarı ama hepsi değil. Şurada küçük olanlar var. Nerede? Mesela şu küçük olanlardan böyle 7'ye 14 mü? 10'a 14 mü? Böyle santimler veriyorlar. Hatırlamıyorum şu an santimlerini. Küçük yani. Bir tane F Butik'ten onu vereceğim. Yani manga wall yapabilirsin. Bir tane de Death Note defteri vermeyi düşünüyorum. Yani böyle siyah Death Note, işte içinde kuralları yazan bir defter. 3 kişiye hediye etmek istiyorum. Bunu neden yapacağım? Öncelikle 1000 tane takipçiye ulaştım ve yani çoğu kişiye ben rica ettim. Dedim ki ne olur takipçi <laughs> beni takip eder misiniz? Çünkü 1000 aboneye ulaşmak çok zor. Ve 1000 aboneye ulaştım. Birazcık daha hatta fazla abonem oldu. O yüzden size teşekkür etmek için bir çekiliş yapmaya karar verdim. Çekilişin ayrıntılarını Instagram'dan ve YouTube'un topluluk kısmından göstereceğim. Yani çok fazla şartı yok zaten. Çok fazla şart koymayacağım. Hani böyle yok 3 tane arkadaşınızı getirin, yok 5 tane arkadaşınızı getirin. Bütün fotoğrafları beğenin diye şart yapmayacağım. Çünkü gerek yok yani. O kadar da kasmaya gerek yok. Ben sadece bunu zaten en büyük amacım hediye etmek. Çünkü kimse beni takip etmek zorunda değil. Ama gerçekten rica ettiğimde birçok insan, mesela binlerce <laughs> kişiye mesaj attım. Çoğu kişi dönmedi. Çoğu kişi de tabii ki neden olmasın falan dedi. Bu yüzden ben size teşekkür etmek için bu bir çekiliş yapmaya karar verdim. Tabii şartlar da var. Bir tane, iki tane şart koyacağım. Çünkü çekiliş için gerekiyor. Şey istiyor.
Site istiyor, öyle bir şartı. O yüzden arkadaşlar şimdiden videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video birazcık böyle değişik olsun. Böyle hem de şeyden bahsedeyim. Hem de <laughs> şeyden bahsedeyim istedim. Çekilişten bahsetmek istedim. Bu yüzden çektim videoyu. Yakında hemen yükleyeceğim bu videoyu. O yüzden bunlara gerek yok zaten <laughs> söylememe ama teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Ha, videoyu abone, pardon, kanala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.